Bak neler oluyor neler dünyada. Siyonistler ne planlar yapıyorlar. Hiç durmuyorlar. Devamlı aile yapısını bozmak, işte toplumu cinsiyetli, cinsiyetsizleştirmek gibi acayip böyle projeleri var. Mesela müzik sektörüne el atmışlar. Müzik sektöründe işte gençleri o müziği yapanlara hayran bırakmak, o kitlelerin işte yaşam tarzını, giyiniş tarzını, e, düşünce tarzını gençliğe aşılamak. Özellikle bilimum bu e, Müslüman beldelerde daha çok yaygınlaştırıyorlar ki işte Müslümanlığı yeryüzünden kaldırmak için. Mesela bir grup var B T S diye. Ne yapıyorlar mesela? Kız erkek karışık. Erkekler kız kıyafeti giyiyor, kızlar erkek kıyafeti giyiyor. Erkekler makyaj yapıyor. L G B T'liği, işte biseksüelliği, gayliği aşılıyorlar. Ve e, bu meşhur olduktan sonra, bunlar meşhur olduktan sonra makyaj yapan erkeklerin sayısı arttı, biliyor musunuz? Düşün yani neleri aşılıyorlar. Rabbim gençliğimizi